Yaşlılar hasretin
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında Şükür Türkan olayında yeni bir gelişme yaşandı ve Şükür Türkan az önce bulundu arkadaşlar. Fatma Erdem her şeyi itiraf ederek Şükür Türkan'ın yerini söyledi ve Şükür Türkan adeta bulunduğu yerden çıkartılarak kendi köyüne, Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesine doğru yola çıktı arkadaşlar ve orada otopsi doktorunun söylediğine göre arkadaşlar durum gerçekten de çok vahim. Çünkü Fatma Erdem her şeyi daha önceden planladığı ortaya çıktı ve bütün ifadelerini biliyorsunuz değiştirmişti. Hatta kendi yazılı ifadesini bile reddetti. Bu imza benim değil diyordu. Fatma Erdem neden böyle yaptı? Emniyete verdiği ifade nasıl yanlış olabilir? Orada hem adı yazıyor hem soyadı yazıyor. Arkadaşlar bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.